Kimya on örnek senaryo sorularını çözüyoruz. Ee, hemen başlayalım. Doğal indikatör olan kırmızı lahana suyunun rengini asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda yeşil olduğunu bize burada söylüyor. O zaman asitte kırmızı, bazda neymiş bu da? Yeşilmiş. Ee, hemen buna göre aşağıdaki madde kırm- maddelere kırmızı lahana suyu ilave edildiğinde gözlemlenecek renkleri yazınız. Nispeten çok kolay bir soru. Yani bilgiyi vermiş, altında sormuş. Limon, limon suyuna baktığımızda limon suyu asidik bir e, yapı olduğu için, limon asit, sitrik asit olduğuna göre asit de kırmızı rengimizi verecek bize. Süte bakıyoruz. E, sütte asitik e, olduğuna göre hemen ne yapıyoruz? Buna da kırmızı yazıyoruz. Evet, sütte laktik asit var. Dolayısıyla buna da kırmızı yazdık. E, sabunlu su, sabun biliyorsunuz bazikti. E, dolayısıyla buna da yeşil yazdık. E, kabartma tozu bir bazdır. E, kabartma tozu baz olduğu için yeşil yazdık. Ve üzüm suyu, üzüm suyu da nedir? Asidiktir. Hemen e, asidik olduğu için tartarik asit ve malik asit var. Dolayısıyla asit olması, kırmızı olmasına sebep oluyor. İkinci soruya baktığımızda aşağıda numaralandırılmış kaplarda çözeltilere magnezyum, gümüş ve alüminyum metal çubukları batırılmış. Buna göre hangi kaplarda tepkime olacağını gerekçeleriyle yazınız demiş bize. Burada e, hemen bakalım. Magnezyum ve hidroklorik asitle tepkimesini bize sormuş. Birinci kabımızda magnezyum ile hidroklorik asit tepkime verir ve ne yapar? E, hidrojen gazı çıkarır. Birinci kabımıza Mg artı H C L ne yapacak? Mg C L iki artı H iki gazını çıkacak. Nereden biliyoruz? Mg aktif metaldir. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girdiklerinde aktif metal artı asit, çıkan gaz H iki gazı. İkinciye bakıyoruz. İkinci kabımızda gümüş var. Artı H C L demiş. Gümüşe baktığımızda gümüş e, yarı soy metaldir. Yarı soy metal. Bunlar bakır, gümüş ve civadır. Bunlar asitlerle tepkime genellikle vermezler. Hangi asitlerle verirler? Oksijenli Güçlü asitlerle tepkime verirler ve oksijenli güçlü asitlerle asidin türüne göre işte azot dioksit, azot monoksit ya da kükürt dioksit gazını çıkarabilirler. O zaman tepkime yok. Dolayısıyla da gaz yok. Üçüncü kabımıza bakıyoruz. Alüminyum var. Alüminyumla potasyum hidroksitin tepkimesini bizden istiyor. Şimdi alüminyuma baktığımızda alüminyum e, amfoter metal. Amfoter metaller e, asitlerle tepkimeye girdiklerinde hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Oluşan tepkime sonucunda çıkan ürün üç A L O üç artı H iki şeklinde bir ürünümüz çıkacaktır e, diyebiliriz. Tabi burada denk olsun diye bunu üç bölü ikide yazdık. E, ama siz hidrojen gazı çıkar diye bilseniz şu denklemi zaten burada sormamış. E, bununla ilgili bir tablo e, oluşturabiliriz. Ya da e, naçizane benim bir Instagram sayfam var. Orada da Kolay Kimya Instagram sayfasında bunun bir tablosu var. Oradan görebilirsiniz. E, gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda diyor ki kimya öğretmeni öğrencilerine polimer konusuyla ilgili aşağıdaki çalışma kağıdını vermiş. Ve e, ne istemiş? Buna göre numaralar ile gösterilen boşluklara uygun polimer isimlerini yazınız demiş. Hemen okuyalım bakalım. Polimerler, monomerler adı verilen küçük moleküllerin bir araya gelmesiyle oluşan uzun zincirli yapılardır demiş. Ki bu da e, tanım oluyor. Poli çok demek, mer yapı demek. Çoklu yapı yani uzun zincirli yapı diyebiliriz. Bir demiş, naylon poşetler, kablo kılıfları, çöp sepeti, boru gibi çeşitli malzemelerin üretilmesinde kullanılıyor. Yani na, naylon poşet denince aklımıza zaten polietilen gelecek. Polietilen. Yani ne yapıyoruz? Bir polietilen. Polietilen poşet. Oradan. Şimdi ikiye bakalım. Diyor ki iki elektrik kablolarının yalıtımında kapı pencere. Bizim en büyük şeyimiz kapı pencere. Zaten ne diyor? Kapımızı ne yaptırdık? P V C yaptırdık ya da kaplama. P V C kaplama diyebiliriz. Ee, bu pimapen, mimapen dediklerin hepsi bu P V C'ye girer ki açılımı da polivinil klorürdür.
Polivinil klorür. E, kapı, pencere, atık boru yapılmasında e, bu çatı penlerde yapılan, kullanılan borular falan hepsi atık su borusu bunun P V C'den yapılır. Ee, sonra kurşun geçirmez ve yüksek sıcaklığa dayanıklı giysi. Kurşun geçirmez ve yüksek sıcaklık denince aklımıza hemen ne gelecek? Kevlar gelecek. Aynı zamanda çok dayanıklı olduğu için bu işte gemi halatı ve e, tırmanma ipleri bu dağcıların kullandığı kevlardan oluşturuluyor. Uçak ve otomobil endüstrisinde e, o zaman ne istiyormuş? Yapışmaz tava, tencere dediği zaman aklımıza ne gelecek? Teflon gelecek. Yapış, e, teflon tava, tencere gelecek. O zaman teflonun açılımı neydi? Poli, tetra, flor, eten. Yani teflon. Bir diğeri tek kullanımlık tabak, çatal, kaşık gibi gereçlerin yapımında e, kullanılıyormuş. O zaman bu nedir? Polistiren. P S beş polistiren. altı içecek şişesi. Aa, su şişesi ne diyoruz zaten? Pet şişe diyoruz. Dolayısıyla buna da pet yazdık. Pet şişenin açılımı nedir? Polietilen tetraflat. Polietilen tereftalat diyebiliriz. Ee, daha sonra ayakkabı, ayakkabısı, paspas, ayakkabı, paspas, oyuncak top, temizlik ameliyat eldivenleri, ne, ne eldiven diyoruz bunlara? Kauçuk eldiven. O yüzden buna da kauçuk dedik. O zaman yedi de kauçuk oldu. Buna göre zaten bu da son soruydu. üç tane kolay bir soruyla bizi bitirmiş. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar. Görüşmek üzere. Bay bay.